Sana bir şey diyeyim. Ama bu kesinlikle kimseye söyleme abi. Ben bunu Üsame Muaz kimseye söylemedim. Sen de sakın kimseye söyleme. Bir Mustafa Serdar'a söyledim abi. Ali Ağaoğlu ne yapmış biliyor musun abi? Küçük Bakkalköy'de yirmi dönümlük arazisini hibe etmiş. Şeye. Neyse işte. Anladın. Değeri yaklaşık yüz milyon dolar. Ama abi nasıl olmuş biliyor musun? Adama demişler ki kardeşim sen burayı bırak. Adam yutkunmuş. Sadık. Ondan sonra demiş ki siz dedikten sonra tabii demiş ne demek. Bunu şey söylemiyor yalnız. Bunu oğul söylemiş. Oğul. Baba değil. Anladın mı abi? Oğul demiş ki bırak demiş. Adam yutkunmuş tamam demiş. Düşün abi. Şimdi sen bu Mesut'un durumu anlıyorsun değil mi? Adam bir cümleyle bunu bırakıyor. Sen orada kıvırıyorsun. Mırın kırın yapıyorsun. Yok yıkamadık, yok kesemedik, yok bilmem ne yaptık. Anladın mı abi? Oğul dediği yani baba dememiş, oğul demiş. Demiş ki bırak. Tamam demiş. Daha bu yeni olay, daha dünkü olay öyle diyeyim sana abi. Anladın mı abi? Ya diyor yani bizimkilere gelince bizimkiler böyle mırın kırın yapıyor ama elin adamı küt diye elini cebine atıyor diyor yani abi. İşte. Aman aman abi kimseyle şey yapma. Bunu çok çok şey ya. Ha? Ya onu söylemedim daha. Yeri yerini söylerim de hani. Söylemedim daha kimseye. Abi ne demek diyorsun? Hiçbir şey dememiş. Bir tane yutkunmuş. Tamam demiş söyledikten sonra demiş. Ya o adamın işte adam tüccar abi bak ama adam adam diyor ki ya ben bunu veririm ama ondan sonra bir işin olduğunu da ikiletmez kimse diyor. Serdar'a söyledim dedim sen bunu al bakayım bir güzel patronuna güzel bir pazarla bakayım şimdi sen bunu. Bunu diyorum ya ulan konuşuyoruz konuşuyoruz rakamlar havada uçuşuyor. Adam iki yüz milyon dolarlık satış yapmış tek satışta. Çöp değil mi bunlar? Tamam abi.